Tamam para para
Taş gibi.
Paramı verin, paramı verin. Benim paramı verin.
Yusuf'cum hoş geldin.
Maymun ettin lan beni.
Serkan teşekkürler.
Kardeşim taşıdı taşıdı. İnkar etme şimdi.
Seni yetmiş milyon önce ederim.
Taşıdım lan.
Aleykümselam.
Ver lan paramı.
Bir dakika saymadı. Taşıdı mı taşıdı. Daha beş dakika on dakika diye taşıdı ona göre. Tamam hadi bekliyorum.
Oğlum ben taşırım lan, sen atarsan ayağını taşırım zaten. At taşıyım.
Akıyor.
Hayır sen şu anda atacaksın. Zorundasın.
Tamam at.
Hayır sen Sen şimdi atacaksın.
İki dakika boyuyorsun şu
Küfür etmiyorum zaten. Sen şu anda atmak zorundasın. Çünkü taşıdı bu beni. Ya da oyalamazsın.
Neyse ben canlı yayını kapatayım ya. Kendime geleyim biraz. Uzanmak istiyorum. Keyfim yok. Yapacak bir şekil, şeklim yok.
Yürü. Gel buraya.
Kafamda yok. Beynimde yok. Hiçbir şeyim yok yani.
Gel buraya. Oğlum sesini neden çekiyor lan?
Hepsini yerleri yerli değiştirdi şu anda. Ondan dolayı onların yerini bulana kadar sizinle çok fazla iyi canlı yayın yapamayacağım herhalde. Görüşürüz. İyi geceler.
Engelleyemiyorum Ebru abla.
İstemiyorum.